A K P'nin İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nı kapatarak oluşturduğu Borsa İstanbul'un ortaklık için ayrılan yüzde kırk birlik hissesi Amerikalı bir şirkete satılıyor. Amerikalı şirket Nasdaq'la Borsa İstanbul arasında protokol dün imzalandı. Son imzaların Eylül ayında atılması beklenen satış gerçekleşirse Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nden sonra ikinci en büyük hissedar Amerikalı bir şirket olacak.
İstanbul Menkul Kıymetler Borsası kapatılarak kurulan Borsa İstanbul'un hisselerinin yaklaşık yarısı Amerikalı bir şirkete satılıyor. Borsa İstanbul ve A B D'li Nasdaq arasında hisse satışı için üç Temmuz'da protokol imzalandı. Son imzalar Eylül ayında atılacak. İstanbul Ticaret Odası'na kayıtlı ve kısa adı BIST olan Borsa İstanbul'un sermayesi dört yüz yirmi üç milyon iki yüz otuz dört bin lira. Hazinenin yüzde kırk dokuz hisseye sahip olduğu kurum için Borsa İstanbul Esas Sözleşmesi'nde stratejik ortaklık dışındakilerin payı yüzde beşi geçemez ifadesi yer alıyor. A B D'li Nasdaq şirketi sözleşmede stratejik ortak olarak tanımlandı. Bu şekilde yüzde kırk birlik hisse almasının önü açıldı. İ M K B ve Altın Borsası üyeleriyle diğer aracı şirketlerin alabildiği hisse toplamının üç katı tek başına Nasdaq'in eline geçecek. Borsa İstanbul'un büyük oranda hisselerini ele geçirecek olan Nasdaq, dünya çapında yirmi dört ülke borsasını yönetiyor. Şirket ayrıca elli ülkede yetmiş borsayla da ilişkili durumda. Satış tamamlandıktan sonra Türkiye'nin borsa hareketleri de Amerikalı şirketin kontrolü altına girecek.